Lan oğlum iki saat seni bekledim lan. Ha? Delikanlı değil misin oğlum sen ha? Hayırdır? Adres verip verip gelmiyorsun ha? Ne? Oğlum yalan söyleme lan, sen orada bekledim on saat üç saat gittin beni mevzu yapacağız diye. Burada şeyde bıçak sağında solunda tabanca bekletiyorsun. Tabanca bir anda düştü yere. Dedim ne oluyor lan, millet bana baktı anasını satayım. Utanmıyor musun lan sen beni bekletmeye? Delikanlılığa sığar mı lan bu ha? Ne? Orada mıydın lan, yalan söyleme, nerede oradaydın oğlum? Ben baktım seni bulamadım. Bulsaydım zaten sen orada kafanı gözünü kıracaktım, yoktun. Oğlum bak beni çıldırtma. Bak beni çıldırtma. Ver lan adresi. Geliyorum lan. Orayı yıkmaya geliyorum oğlum bak. Orayı yıkmaya geliyorum. Ver adresi, ver ver. Ver ver. Ne? Ha? Yok ya. Yok ya. Öyle bir şey yok. Kaç kişiyle geldin lan sen? Ha? Oğlum ben tek başıma geldim. Senin gibi beş kişiyle gelmedim, tamam mı? Ne anlatıyorsun?